Ömür boyu bu can bu bedenden çıkıncaya kadar inşallah bunun kıymetini bilirim.
Hı.
Yani temennim o. Çocuğumun, eşimin, annemin, babamın kıymetini inşallah bu can bu bedenden çıkıncaya kadar bilmek nasip olur bana.
İnşallah.
Çünkü ben inanıyorum.
Herkese
Ben bu birlik beraberliği sağlayayım. Abi benden huzurlusu, benden mutlusu bu dünyada olmayacak.
ne olur?
O yüzden kesinlikle abi.
Olmaz da doğru söylüyorsun.
O yüzden inşallah herkes bu nazarına bakmak için uğraşır. Ben bu bunun için çabalıyorum. Bunu başarabiliyor mu? Bilmiyorum ama çabalıyorum. Çabam bu yönde.
Hı.
O yüzden abi inşallah e, Rabbim herkese doğru kararlar verebilmeyi, yanlış yaptığında af dileyebilmeyi, tövbe etmeyi dileyebilmeyi nasip eder.
Amin amin.
Çünkü hepimiz yanlışları yapıyoruz abi.
Yapmaz mıyız ya?
Hayatımızda bin bir çeşit yanlış var.
İnsanız işte, beşeri şaşarız.
O yüzden az önce dediğiniz gibi af dilemesini bilmek lazım. Hem Rabbimden hem ailemden.
Hı. Evet.
Bunlar çok önemli benim için. Ben öyle olduğunu düşünüyorum en azından. Bana gurbetin kattığı şu an için en önemli şeyler bunlar.
Doğru ya. Hı.
Zorlukları var ama e, ailemin ve tabii ki de aynı zamanda kaynanam ve kayınbabamın, eşimin anne babasının da e, söylemleri ve bana karşı tutumları çok önemli abi. Ben onların yanına gittiğimde de çok huzurlu, mutlu oluyorum.
Evet. Ya dört atanın dördü bir deniliyor yani.
Yani şu öyle. Ben gerçekten de samimi, samimi manada söylüyorum.
Yani ayırt etmemek lazım bunu.
Benim annem babam kadar. Çünkü yani kadar diyorum çünkü onlar beni doğurdu.
Hı.
Ama onlar kadar onlara da değer gösteriyorum. Çünkü e, az önce dediğim gibi ben bu aile ortamı huzurunu yakalarsam mutlu olacağımı biliyorum. Çok şükür onlar da e, beni kendi evlatları gör, gibi gördüğünü düşünüyorum. Gittiğim zaman hiçbir zaman öf demezler, pöf demezler, burun kıvırmazlar, elin oğlu demezler.
Hı.
Benim için bir şeyler yapmak için uğraşırlar. Bu da beni çok mutlu ediyor. Hani Rabbim herkese hayırlı hem eş hem kaynana kayınbaba nasip etsin.
Evet. Amin.
Eşimin kardeşini kendim kardeşim gibi görürüm abi. Benim kardeşlerime ne yapıyorsam ona da aynısını yaparım.
Öyle olması lazım yani. Ne mutlu sana yani.
O yüzden e, kayınçom benim için kardeştir. Kardeştir yani. Benim Muhammed Sevim neyse Mustafa da odur.
Evet. O da odur.
Benim için böyle olmak zorunda. Ben o kıyaslamayı, ayrımcılığı sürekli yaparsam bu sefer eşimle aramda huzursuzluk çıkar.
Evet.
Ha Allah razı olsun.
Evet.
Şu da güzel. Nasipliyim abi. Rabbime ne kadar şükretsem azdır. Niye diye sorarsan kayınçom da benim için, ben bir şey dediğim zaman burada olmasam bile benim için pervane oluyor.
Evet.
Ya işte enişte şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak, ne işin vardı, şu işi mi? Yani böyle etrafımda sürekli dolaşıyor. Ee, sürekli benim için bir şeyler yapmak için gayret ediyor. Bu beni mutlu ediyor.
Evet.
Onun için e, aslında tabii sevgiyi güçlendiren, saygıyı güçlendiren şey de bu.
Bu.
Ben geldiğim zaman işte öf demiyor, pöf demiyor.
Abi sen ne ekiyorsan onu biçiyorsun yani. Sen, sen ona onu sağlamışsın yani.
Yine mi geldi eniştem?
Sen de iş bitiyor.
Ya bende ve karşımdakinde.
Onda da iş bitiyor yani.
Kesinlikle abi hani o yüzden şunu anladım. Kaynanam, kayınbabam. Ya onların evinde kaldığımda hani ya şu aklımdan şu geçmiyor. Hani bir an önce kendi köyüme, kendi evime, büyüdüğüm yere gideyim düşüncesi olmuyor. Ee, orada tamamıyla şöyle hissediyorum. Ya ne güzel burada da bak insanlarla mutlu. İnsanlar saygı gösteriyor. Ben onlara sevgimi gösteriyorum. Karşılıklı saygı sevgi gösteriliyor. Müthiş bir duygu. O yüzden eee, sadece buraya bizimkileri özlediğim için hani aratmıyorlar bana.
Evet.
Demek istediğim o.
Yani kendi aileni o tarafa.
O rahatım. Kay, özellikle her zaman derim kayınbabam. Özel. Kaynanamı da çok severim. Ama özellikle kayınbabam.
Evet.
Ee, benim başımın tacı.
Evet.
Hani ben Allah razı olsun dört senelik evlilik hayatımda bana bir gün el muamelesi yapmadı.
Evet.
Bir gün sen benden değilsin.
Kendi oğlundan Mustafa'dan ayırt etmedi yani.
Ben hissetmedim. Yaptıysa bile ben hissetmedim.
Evet.
Ben o yüzden eee kayınbabamı ayrı tutarım. Hani şöyle ayrı tutarım. Eee bende yeri çok başkadır. Çünkü bana halimi hatırımı sürekli sorar. Kaynanama kıyasla onu biraz daha farklı tutarım. Tabii bu da kaynanamı sevmediğim anlamına gelmiyor.
Evet.
Ama kayınbabamın yeri farklıdır. Ben her zaman da söylerim bunu. Ben onlara da söylüyorum. Yüzlerinde söylüyorum.
Evet.
O yüzden e, ikisi de benim için değerli abi.
Evet.
Böyle olması çok mutlu. E, bana huzur veriyor.
Evet.
Çünkü niye biliyor musun abi? Gidecek iki tane kapım var. Hem kendi anne babam hem kaynanam kayınbabam.
Bir de orası. Evet.
Müthiş bir şey abi. İki tane hep bu kapılar sana açık.
E, Ben bu kapıları
Ya abi e, şimdi şöyle de bir gerçek var.
neden kapatayım yani?
Her ne olursa olsun. Şimdi ben e, kayınbabam yani e, kayınbabamın kızına iyi baktığım sürece, sahip çıktığım sürece, iyi geçindiğim sürece, güzel söz söylediğim, yani onu mutlu ettiğim sürece o beni sever.
Evet, doğru.
Bu, bu, bu gerçektir.
Bu gerçek tabii canım.
Çünkü ben ona sürekli aşağılasam, işime hakaret etsem, şiddet uygulasam kayınbabam beni sevmez.
Sen,
Ha, benim annem babam ben kötü de olsam ben evladı olduğum için beni sever.
Evet.
Ama şu da zor bir zanaattır abi bence. Senden olmayanı seninki gibi seviyorsun. Çok zor bir şeydir.
Evet.
O yüzden bu benim için çok önemli. Ha, ben de bunun gerekliliğini sağlamaya çalışıyorum. Onlara saygıda kusur etmemeye çalışıyorum. Onları kendi anne babam gibi görüyorum. Kendi anne babama ne hediye aldıysam aynısını alırım. Ee, şu A kaliteymiş, onlara da B kalite alırım demem. Ya ikisi de B kalite alacak.
Ne aldıysam aynısı.
Kesinlikle. Ya ikisi B kalite olacak.
Ayırt etmemeyi işte gösteriyor.
Ya A kalite olacak ikisi de. Ama ikisi de aynı olacak.
Evet.
İkisi de aynı olacak.
Tabii canım öyle olması lazım.
Yani a işte kesinlikle.
İnsanlık gereği de odur yani.
Benim annem babam ee, burada kaç gün kaldıysam malum İzmir'e geldiğimizde orada da o kadar kalma çabasında bulunuyor.
Evet.
Yani şuna getirmiyor.
Yani orada beş kaldıysan burada da beş, yani orada fazla.
Kalma çabası var. Yani bu çabayı göstermeye çalışıyorum.
Evet.
Belki bir gün burada fazla, bir gün orada eksik gibi olabilir. Ama e, bir dengeyi kurmaya çalışıyorum. Çünkü onların da e, benimle birlikte gelen evladı var, kızları var.
Evet. Tabii.
Onlar da evlatlarını özlüyor.
Tabii canım evet.
Benim ailem de evlatlarını özlüyor.
Öyle.
Bunun dengesini korumaya çalışıyorum. Malum işte e, gurbet şartları belli zamanlarda gelip gittiğimiz için her zaman görüşemiyoruz. Ama Allah her ikisinden de razı olsun. Her ikisi de, her iki ailem de e, benim başımın tacı. E, anneler, yani her kaynanam da annem de e, zor günlerde sürekli yanımda. Onların da kendince hayat telaşı var.
Evet.
Ben onlara da saygı gösteriyorum. Ama olması gerektiği zaman gereken ilgiyi gösteriyorlar.
Tabii canım.
İkisinden de Allah razı olsun.
Hiçbir anne yavrusunu atmaz yani. Yavrusu için her yani ne kadar kötü olursa olsun en kötü anne bile yavrusu için elinden gelenin en iyisini yapar.
Ya abi e, dediğim gibi muhakkak.
Gerçek bu yani.
Ama şu da bir gerçek abi. E, kimse ilgilenmiyor. Artık her ne sebeptense bilmiyorum. Evlatlar arasında ayrımcılık yapıyor. Ben çok üzülüyorum abi. Bir anne var abi, yakınlarımızdan da yakınlarımızdan da ben bunu gördüm.
Yapan var yani ama evet yapan var.
Ben böyle duruma çok üzülüyorum. Ben kendi anne babama, özellikle anneme, çünkü annemle benim aram daha iyidir.
Evet.
Sohbetim, muhabbetim annemle daha geniştir.
Evet.
Hep derim, anne ben en büyük oğlun olarak benim sana, benim sana tavsiyem ne kızını benden ayır ne oğlunu.
Evet.
Ne ben onlardan önde olayım ne onlar benden önde olsun.
Ah,
Sen eğer sana Allah anne babalık duygusunu, anne baba olmayı sana nasip ettiyse o zaman sen bu eşitliği sağlamak zorundasın.
evet.
Bu muhasebeyi sürekli içinde yapmak zorundasın.
Tabii canım.
Hiç ayırt etmemesi.
Yani ne beni öne koy, ne onları geride bırak, ne onlar önde olsun ben geride olayım.
Evlat ayrımı olmaz. Doğru.
Yani bu e, bu çok önemli bir şey abi. Bu emin ol kardeşler arasındaki sevgiyi de getiriyor.
Doğru. Doğru.
Çünkü şu var, e, anne bunu ya da baba bunu yaptığı zaman her ikisi için de benim aklımda soru işareti olmuyor. Ben büyük olarak bana e, bu ailenin çocuklar arasında abilik vazifesini bana yükledikleri zaman kardeşlerim de kardeşlik vazifesini biliyor.
Hı.
Arada eşitlik, yani çocuklar arasında ayrımcılık olmadığını anlayınca arada güzel bir sohbet muhabbet oluşuyor abi. Saygı oluşuyor. Ama sen işte şöylesin, sana ondan çok yardım ederim. Sana az yardım ederim. Sen şu abi iş buraya girerse burada emin ol o kardeşler arasında bir soğukluk, e, bir irtibat, irtibat kopukluğu, hep bir hayıflanma.
Sonunda olur yani. Evet.
Yani şöyle, işte sen bana az verdin, hep ona verdin, hep ona baktın, bana bakmadın. Anne için böyle bir durum ya da baba için böyle bir durum söz konusu olabilir.
Çevrede hep öyle yani. İnsanlara baktığın zaman hani e, dediğin gibi o o şekilde kardeşler arasında güçlü bağ yok yani.
Neden biliyor musun abi?
Hı,
Ben çok düşündüm. Benim genel genel anlamda ulaştığım bilgi ne biliyor musun?
hı.
Hep anne babanın bir evladı ön planda tutması.
Evet, ha. İşte o yanlış yani.
Yani e, ben bunu aşırı yanlış buluyorum.
Ö- Hiç evlat ayrımı olmaması lazım.
Olmaması lazım. O ikisi de senden. Üç tane çocuğun varsa üçü de senden de oldu.
Evet.
Senden oldu.
Tabii canım.
Sen bunun ayrımını yapamazsın.
Hiçbirinin birbirinden ay üstünlüğü olmaması lazım.
Yapacaksan abi yapacaksan o zaman diğerlerini niye düşündün?
Ne olursa olsun. Evet.
Madem bir evlada değer verecektin, gücün anca buna yetiyordu. Niye diğer ikisini yaptın? Üç evladın varsa.
Evet.
Eğer ki üç tane evladın varsa burada adaletli olmak senin boynunun borcu.
Doğru.
O evlatlar birlik, beraberlik arasında tutmak senin görevin. Sen haksızlık yaparsan zaten çocuklar arasında sürekli ayrımlık. Onlar kendi kendine sürekli bunu diyecek. Birbirlerine kin gütmeye başlayacaklar ya da kin gütmese bile e, sürekli bir soğukluk olacak arasında.
Evet.
Ahmet'e temsili konuşuyorum. İşte annem hep Ahmet'e ön planda tuttu. Hep ona yardım etti. Hep ona koştu. Bana gelmedi ya da hep kız kardeşimi övdü. Ya da hep kız kardeşimi ön planda tuttu. Abi çocuklar bunu demesin. Anne baba bunu dedirtmesin. Bunun mücadelesini yapsın.
İşte anne babaya düşüyor iş. Yani dediğin doğru.
Kesinlikle abi.
Anne baba
Anne babanın çocukları olduktan sonra bence en büyük görevi, bence en büyük görevi ne biliyor musun abi?
önleyecek bu işleri. Böyle. Evet.
Çocuklar arasındaki adaleti ve eşitliği sağlamak.
Evet.
Ve çocuklara e, bir şey yaparken anlatmak, yardımda bulunurken bana yardım edebilir ailem. Ama kardeşlerime bunu söylemesi lazım. Çünkü kardeşlerim bunu farklı e, yollarla duyduğunda çok farklı düşünceler ortaya çıkabilir.
Evet. Evet.
Çok farklı tav- tavırlar, hareket tarzları ortaya çıkabilir.
Tavırları doğru söylüyor. Doğru çıkabilir.
Bunlar küslüğe, dargınlığa, soğukluğa neden olabilir.
Neden olabilir öyle? Doğru.
İşte burada mesele anne baba da bitiyor yine. Ha, Rabbim inşallah tabii ki de bize de nasip eder ki çocuklarımızı biz de inşallah anlatabildiğimiz gibi eşit ve adaletli olmayı.
Anne baba. İstediğimizi biz de onlara yansıtalım.
İnşallah abi.
İnşallah. İnşallah.
Ha, ben e, her zaman için şunun da taraftarıyım. E, benim kız kardeşim var. Anne, baba özellikle, özellikle baba, kız evlatlarının arkasında evlenene kadar değil, ölene kadar olduğunu hissettirmesi lazım. Evlenene kadar değil, ölene kadar olduğunu hissettirmesi lazım.
Değil. Ölene kadar. Doğru.
Erkek çocukları bunu çok aramıyor.
He.
Ama kız evlatları bunu çok arıyor abi.
Kız evlatlarının doğru söylüyor.
Bak evlenene kadar değil, ölene kadar.
Evlenip arkasına arayıp sormadım iş. O zaman babalık, analık biter.
Buradaki benim kastım hiçbir zaman şu da değil, onu da söyleyeyim. Kavga etti, çık gel.
Ha.
Yani yuva bozmak değil, yapıcı olmak. Eğer senin kızına zulüm varsa, senin kızının gidecek olduğu yer olmadığı için o zulme maruz kalıyorsa, abi ben bunu düşündüğüm zaman içim parçalanıyor.
Hı. Kalıyorsa.
Niye biliyor musun?
Hı.
Ee, gidecek kapısı olmadığı için
Evet. Gidecek kapı tek anası babası kardeş bile değil yani.
mecburiyetten boyun bükmesi, mecburiyetten,
Ana baba kapısı yani.
mecburiyetten boyun, boyun bükmesi beni çok üzüyor abi.
Evet.
Bence kız evladı olan babalar, özellikle babalar, kızlarını evlendirene kadar değil, ölene kadar varlığını hissettirmesi lazım.
Evet. Ölene kadar. Evet.
Yani kız şöyle bir döndüğünde, ya Allah göstermesin, benim babam, benim başıma bir iş geldiğinde, benim babam hep arkamda. Ben yeter ki doğru işler yapayım.
Evet.
Bunu hissedebilmesi lazım.
Doğru.
Doğru işler yapayım.
Hissettirmesi lazım. An- O da işte babaya, anneye babaya düşer yani.
Burada mesele şımartmak değil bak abi. Bak şımartmak çok. İşte orada bir çizgi var abi. Eğer ki sen çocuğunu şımartırsan en ufak zorlukta senin yanında soluğu alır. Bu da çocuğunun sürekli hayata karşı başarısızlığına sebep olur.
Hı.
Zorluklar olacak.
Tabii canım, hayatta mücadele.
Ama ben buradaki kastım, evet buradaki kastım ee, olabilir.
Özgüveni oluşmaz öbür.
Kızım haksızlığa maruz kalabilir. Yanlış düşüncelere kapılabilir. Ya da gittiği yerde eziyet görebilir.
Hı.
Orada e, senin ilgine, senin e, tavsiyene, senin bizzat müdahale etmene ihtiyacı olabilir.
Tabii.
Bence buradaki en büyük görev babalarda kız evlatlarına bunu ölene kadar hissettirmesi diyorum bak abi.
Hı.
Hissettirmesi. Kız evlat diyecek. Bunu diyecek yani. Ben evet diyecek. Babam başıma bir iş gelse ben biliyorum ki babam beni bırakmaz.
Evet.
Çok güzel bir şey abi. Onun için Rabbim inşallah e, bütün babalara, aynı zamanda annelere de, özellikle iki evlat ama özellikle kız evlatlarının her zaman için arkasında, yanında, desteğini olduğunu hissettirmesini temenni ediyorum ben abi.
Ölene kadar. Öyle olması lazım.
Bak ben erkek evladıyım ama benim kız kardeşim var. Ben babamın benden önce kız kardeşime bunu hissettirmesini isterim.
Evet. Doğru.
Ben böyle isterim.
Öncelik onun olması lazım.
Çünkü e, genetik olarak, yani genel itibariyle söyleyeyim abi, e, biz erkekler biraz daha yaşanan zor durumlara karşı biraz daha gamsız, biraz daha bu durumu göğüsleyen, bu durumu e, basitleştirebilen, umursamayan tavra sahibiz. Ama kadınlar, bayanlar genel itibariyle böyle değil.
Evet.
Yani genel itibariyle böyle değil. O yüzden e, bir desteğe ihtiyaç var.
Değil. Doğru.
Yani destekten yanında bulunup gerek sözlü, yeri geldi mi gerek maddi, sürekli varlığını hissettirmek gerekiyor kız evlatlara.
Evet.
Abi inşallah bizlere de, ailelerimize de, tüm anne babalara da öncelikle her iki evlat, sonrasında kız evlatlarına yani bunu özellikle hissettirmek.
Evet. İnşallah.
Hayırlı anne baba olmayı bize nasip et.
Nasip etsin inşallah. İnşallah.
Yani tabii ki de kız da erkek de bizim için çok önemlidir. Anne Şener Şen'in dediği gibi dünyanın yarısını kadınlar oluşturur. Diğer yarısını da kadınlar doğurur.
Doğru. <laughs> Gene kadınlar yani.
Tabii. Kadınların kutsallığına sen buradan var.
Evet.
O yüzden e, biz kadınlarımıza her zaman sahip çıkmamız lazım.
Evet.
Onlara gerçekten de Allah'ın emaneti gözüyle bakmamız lazım.
Doğru.
Nasıl ben sana emanet bir şey bıraktığım zaman, kıymetli bir şey bıraktığım zaman sen nasıl sakınarak gözünle bakıyorsan, kadınlarımıza da öyle bakmak.
Peygamberimizin Allah'ın emaneti olarak aldığı.
Kesin. Kesinlikle abi.
Evet.
Öyle bakmamız lazım. Kadınlarımız başımızın tacı. Tabii.
Annelerimiz, babalarımız da onların yeri ayrı.
Kesin.
Hanımı hanım gibi, anneyi babayı anne baba gibi seveceğiz.
Ya mu?
Köprüyü, köprünün iki ucundaki babaların babası olacağız yani.
Aynen abi. Bakalım abi Rabbim bize neleri gösterecek. Biz ne yapabileceğiz? O da var.
Evet.
Şimdi e, bizim gayretimiz de çok önemli.
Nasip abi inşallah.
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 Evet.
Yani buradan dipnot düşelim. Ee, anne babalar her zaman önemlidir.
Evet.
Tabii ki de e, burada eşler, kaynana ve kayınbabalar da önemlidir.
Tabii dört atanın, dört atanın dördü de bir der.
Bunlar da çok önemli.
Eskiler öyle söylerdi bize yani. Dört atanın dördü de bir.
Kesin. Kesin.
Anne, baba, kayınvalide, kayınpeder aynı şey.
Kesinlikle abi.
Çünkü sen eşiğin annesi, eşiğin babası, eşiğin kardeşi yani. O onun için, eşin için de aynı şey. Senin annen baban, eşin için de kendi annesi babası neyse. Onun için de aynısı olması lazım.
Bakalım abi. Rabbim ee, selamet versin.
İnşallah.
Güzellikler nasip etsin.